Merhabalar, bugün çok değerli bir konuğum var. E, son bir haftada çok ilginç, dolu dolu bir girişimcilik macerası yaşadı ve bu macerayı bir iflasla sonuçlandırdı. E, maceranın sonunda maalesef ki işletmesini kapatmak, kapıyı kilitlemek zorunda kalmış oldu. Konuğumuz e, Hakan Umut. Hakan Umut e, bir market çalışanı, kasiyer olarak işe başlamak istedi. Ama hemen sonrasında işleri büyütüp girişimciliğe dönüp marketin kendisini doğrudan üstlendi ve market sahibi olup onu geliştirmeye başladı. Sonra da günden güne para kazanarak çeşitli yatırımlar yaptı. Çok hızlı büyüdü. Dükkanı çok hızlı büyüttü. Ama bir noktada da bir problem yaşadı. Ee, şimdi öncelikle büyüme aşamasından bahsedeceğiz. Sonra da neden batmış, batarken neler yaşamış ondan e, bahsedeceğiz. Ee, öncelikle Hakan Umut, sen kasiyerken çalışmak nasıldı? Güzel miydi?
Güzeldi ama kasiyeri alınca daha güzeldi.
Kasiyer alınca. Yani sen kasiyerken de güzeldi. Sonra ka- bir işe kasiyer aldın ve başka işler yapmaya zamanın mı kaldı?
Doğru.
Hmm, ama ona tabii maaş ödemek zorunda kaldın o zaman da.
Evet, her gün.
Doğru mu? Peki, her gün. Sürekli maaş ödemek zorunda kaldın. Tamam. Sonra dükkanı büyüttün bildiğim kadarıyla. Yeni raflar ekledin, yeni ürünler satın aldın. Doğru mu? O büyürken o büyümekten bahsetsene. Dükkanın büyümesi, çok para kazanma.
Evet, dükkanı büyüttüm. Bir de elektronik kasa da aldım. Ve elektronik kasada müşteriler bazen sorun yaşıyordu.
Hı hı.
Onun için bir işçi aldım, onlara ilgilenmiş ama onun günlük maaşı çok çık, çok geliyordu.
Hmm, anladım. Dolayısıyla o da bir harcama oldu. Ama bunlar sana para da kazandırmıyor mu? Yani eleman işe almak senin daha çok para kazanmanı sağlamadı mı?
Sağladı.
Nasıl sağladı mesela? İşe alınca birine nasıl daha çok para kazanıyorsun?
Mesela ama en çok galiba kasiyer para kazandı.
Kasiyer para kazandı. O çünkü çalıştı sürekli değil mi? Hep kasada.
Evet.
E sen ne yaptın o kasadayken?
O kasadayken ben de başka işlerle uğraştım.
Hı, ne yaptın mesela?
Mesela raflar aldım, dizdim.
Hı hı. Anladım. Öyle öyle büyüttün dükkanı. Sonra insanlar bir şeyler satın aldılar.
Evet, büyüttüm.
Sana para verdiler. Para kazandın. O parayı yine harcadın. Bir şeyler aldın. Dükkanı genişlettin. E peki böyle bir sürü para kazandın kazandın da ne oldu da ondan sonra kötü gitmeye başladı işler?
Bir sürü şey almıştım. Kasiyer, o de, az önceki dediğim yardımcı.
Yardımcı personel.
Evet.
Hı hı.
Bir de temizlikçi, güvenlik görevlisi.
Temizlikçi aldın. Güvenlik görevlisi aldın. Bir tane markete bunların hepsini aldın.
Evet. Bu dördü çok fazla para harcıyordu. Her gün eksiye gidiyordum.
Aa. Ha, çok fazla personel aldın. E peki dükkanda şimdi çalışıyorlar ya sen de mal alıyorsun, satıyorsun. O kazandığın para onların maaşını ödemeye yetmedi mi?
Maalesef.
Ha, yetmedi.
Hep eksi oldum.
Hmm, anladım. Sonra işten mi çıkarttın birilerini? Ne yaptın?
Evet, herkesi işten çıkar, çıkartıp maaş gelmesin diye yaptım ama yine de kiralar falan onlar da bayağı yapmaya başladı.
Kira. Sen kredi de çektin sanırım.
Evet. Kredi de çektim, evet.
Ha, kredinin borçları da geldi.
Hı hı, doğru.
Hepsini birden ödemeye çalıştın.
Doğru.
Hmm, tüh. Sonra peki başka harcamalar yaptın mı? Gereksiz harcamalar.
Gereksiz harcama. Aa evet.
Ne yaptın?
Boş yere güvenlik kameracı kam- kamerası aldım.
Boş yere güvenlik kamerası aldın. Başka?
Başka bir de mağazaların girişinde de bir şeyler oluyor ya.
Hmm.
Onlardan aldım.
Bir şeyler çalmasınlar diye metal dedektörü.
Evet. Zaten galiba o, o sadece süs olsun diye hiçbir şey aramıyordu.
Tüh. Ona da gitti para.
Hı.
Anladım. Sonra da o kadar para kazanamadın.
Bir de şey vardı. Çok işime yarayan elektronik kaş, kaşa vardı. Kendi kendine çalışan kaşa vardı.
Hı hı.
O da çok güzel, çok işe yarıyordu. İşe yarıyordu ama on fiyatı dokuz yüz dolardı.
Hmm, ona da o kadar para harcadın. Peki bu işçileri falan işten kovduktan sonra ondan sonra niye düzelmedi dükkan? Sen niye battın?
Çünkü böyle kiralar falan onlar da geldi.
Hı hı.
Onlar da geldiği için yapamadım.
Hmm. Başka ne harcadın? Sonra ne oldu?
Sonra yaptı yaptı. Çok az ürün kalmış, eksi olduğum için ürün alamıyorum. Sonra, sonra çok kötü bir şey oldu. Bütün ürünler bitti. Param olmadığı için ürün de satın alamıyordum. Ürün olmadığı için satış da yapamıyordum. Dükkanı açtığımda müşteriler geliyor ama böyle bakıyorlar ama bir şey bulamıyorlar.
Çünkü raflar bomboş.
Doğru.
Paran olmadığı için malzeme alamıyorsun.
Doğru.
Malzeme alamadığın için satamıyorsun. Satamadığın için para kazanamıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla borçlarını da ödeyemiyorsun.
Doğru.
Böyle iflas etmiş oldun.
Evet.
Tüh. Peki böyle şeyler olabilir. Yeni dükkanlar açabiliriz, değil mi? Yeni marketler açabiliriz. Peki ama şimdi her kötü şeyden de bir ders çıkarmak lazım. Sen ne öğrendin buradan?
Şey yapmamayı, böyle bir sürü pers personel alma, almamayı, gereksiz şeyleri almamayı, bir sürü gereksiz şeyi aldım.
Hı hı. Hı hı. Gereksiz para harcamaman lazım.
Evet.
Anladım. Dolayısıyla paranı dikkatli harcaman lazım ki para kazanabilesin. Peki o zaman ş- sana şey soracağım. Mesela bir dükkan açtın, para kazanmaya başladın. Oh böyle yan gel yat para kazanıyor musun? Böyle ense yapıp para kazanıyor musun?
Kolay para kazanılıyor mu dükkan açınca?
Bu kadar içinde o kadar kolay para kazanılmıyor. Çünkü her gün maaşlarını veriyorum.
Hı hı. Patron olunca da dertlerin var yani, değil mi?
Evet, pat- patron olunca dertlerim var.
Evet. Mecbur ödemelerine bakıyorsun, kazancına bakıyorsun.
Doğru.
Hmm. Tamam, peki son olarak yeni bir dükkan açtığında en çok dikkat edeceğin şey nedir ve başkalarına önerin nedir? Dükkan açanlar ne yapsınlar, neye dikkat etsinler? Sen ne yapacaksın?
Böyle hemen bir sürü şey almasınlar. Ee, ne diyeyim ona?
Hı.
Personel almasınlar.
Personel almasınlar. Diğer malzemeler de harca, para harcamasınlar. Peki hani büyümek için ne yapsınlar onu söyle. Tamam, çok para harcamasınlar ama para harcamayarak büyünmez. Para harcaman lazım ki dükkanı büyüt.
Evet.
Dükkana mal al. Eleman da alman lazım. Yani bir para harcayacaksın. Peki dükkanda çok para kazanmak için neye dikkat etmek gerekiyor başka?
Böyle eşyaların alıp dizip bir sürü eş- eşya alıp dizmeliyiz ve onları satmak gerekir.
Onları satmak gerekiyor. Orada önemli olan bir şeyler satın alıp onları daha yüksek fiyata satıp para kazanmak.
Doğru.
Buna göre yapmak gerekiyor. Anladım. Peki. Ee, tecrübelerini bize aktardığın için çok teşekkür ederiz Hakan Umut. Bir sonraki süpermarket deneyiminde sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.